Güzel bir işçi sorusu, neredeyse bütün işçi sorularının özünü, mantığını anlatacak güzel bir işçi sorusu. Soruyu okuyalım. Eşit kapasiteli üç işçi bir işe başlıyor. İşin yarısı bittiğinde birincisi, kalan işin yarısı bittiğinde ikincisi işten ayrılıyor ve kalan işi üçüncüsü tek başına bitiriyor. İş toplam elli iki günde bittiğine göre bir işçi bu işi tek başına kaç günde bitirebilir? Şimdi daha önce söylemiştim, işçi havuz problemleri tamamen bir oran orantı sorusu. Hangisi doğru orantı, hangisi ters orantı olduğunu bilirsen ve bir de bir parçada yani bir birimde ne kadar yapabildiğini öğrenmişsen soruları çözmemen imkansız. Bir işçi x günde bitirsin. O zaman üç işçi işi ne kadar sürede bitirir? X bölü üç günde bitirir. Niye? Çünkü işçi sayısı arttıkça işin yapılma süresi kısalacak. İşçi sayısı azaldıkça işin yapılma süresi artıyor. Yani ters orantı, doğru orantı olsaydı üç x olacaktı. Fakat ters orantı olduğu için işin tamamını üç işçi x bölü üç günde bitiriyor. E peki bir günde, bir günde üç işçi işin ne kadarını bitirir? bir bölü x bölü üçlük kısmını bitirir. Sonra demiş ki bakın üç işçi işin yarısını bitirmiş. Ne kadar sürede bitirdiğini bilmiyorum. A gün çalışmışlar. A gün çalıştıktan sonra bir günde bu kadar işi bitiriyor. A gün çalışmışsa bunu çarptığımızda işin yarısı bitmiş oluyor. Sonra B gün çalışmış, ne kadar çalıştığını bilmiyoruz. Bu kalan işin yarısının yarısı, yani bir bölü iki çarpım bir bölü iki. Bir işçi işten ayrıldığı için bir günde bu sefer bir bölü x bölü ikilik kısmını bitirecek. Ve sonra işin kalan kısmı yani bir bölü dörtlük kısmını C günde bitirmiş. C'yi bilmiyoruz. Fakat kalan son bir işçi olduğu için bu sefer bir günde bitirdiği iş miktarı bir bölü x. A, B ve C'yi x cinsinden bulalım. Gerekli işlemleri yaparsak birincisini aynen yaz, ikincisini ters çevirip çarp. üç bölü x eşittir bir bölü iki ise buradan altı a eşittir x olur. Böylece a eşittir x bölü altı gelir. Birincisini aynen yaz, ikincisini ters çevirip çarp. Öbür tarafta bir bölü dört vardı. bir kere x, x eşittir sekiz b. Buradan b'miz ne olacak? B eşittir x bölü sekiz çıktı. Ve son olarak zaten c kere bir c olduğu için c bölü x eşittir bir bölü dörtten dört c eşittir x, içler dışlar çarpımı yaparsan böylece c eşittir x bölü dört geldi. E madem a artı b artı c eşittir elli ikidir. Bunun paydaları nerede eşitlenir? Tabii ki yirmi dörtte bunu dört ile çarpacağız. Bunu üç ile çarpacağız. Bunu da altı ile çarpacağız. dört x, üç x daha yedi x, altı x daha on üç x edecek. on üç x bölü yirmi dört eşittir elli ikiden on üç x eşittir yirmi dört çarpım elli iki. Tabii ki bu on üç ile elli ikiyi sadeleştir. dört, yirmi dört çarpım dört, doksan altı gelecektir.